İyi akşamlar Efendim neler söylemişsiniz? Ben dünden beri geçmişe doğru izledim. Programlarınızı izledim, YouTube kayıtlarınızı izledim. Siz neredeyse 2016 yılından beri bas bas bağırıyorsunuz. Diyorsunuz ki bir virüs saldırısı olacak, yeni savaş böyle olacak diyorsunuz. Hatta attığınız bir tweet önümde dördüncü Sanayi Devrimi, teknolojik teklilik, transhumanizm, biyometrik çip, uzaylılarla savaş ve biyolojik virütük salgın olacak diyorsunuz. 2016'nın 25 Eylül'ünde. Daha çok sayıda da bu tarz tweetleriniz var. Televizyon programlarınız var. Sizce, sizce bu bir biyolojik saldırı mı şu anda yaşadığımız korona salgını? Şimdi öncelikle benim varsayımdan bahsetmek istiyorum. Bunun bir dünya için sosyal deney olduğunu düşünüyorum. Ulus devletler üstü bir deney bu. 21. yüzyıl dijital topluma geçmek için şu an herkesi eve kapatıp, kapatıp dijital topluma dördüncü sanayi devrimini evet. test ediyorlar. Örnek vereyim. Bu dördüncü sanayi devriminin parası elektronik para bir sonra da kripto para olacak. Şu an paralarda virüs var para algısı oluşturuldu tüm dünyada. Ha, Herkes... kağıt, kağıt para, metal paralarda virüs var algısı oluşturuldu diyorsunuz değil mi? Birincisi bu. Bakın birçok şey sayacağım şu an kısa sürede size. Tamam. Birincisi bu. Kağıt parada virüs var. Kullanmayın artık. Tüm dünyada artık bir şey algı oluşturuldu. Elektronik paraya. Çünkü 4. Sanayi Devrimi'nde dijital toplumun parası nakit olmayacak. İkincisi, e, robotlar hayatımıza daha fazla girdi. Çin'de robotların çalıştığı fabrikalar açık, hastaneler açık. Şimdi tamamen robotların çalıştığı hastane açıldı Çin'de. E, teslimatlar robotlar yapıyor. 4. Sanayi Devrimi otonom üretim robotların hayatımıza gireceği şu an o hızlı bir şekilde hayatımıza sokuluyor. E, üçüncüsü eğitim online olacak. Dördüncü sabah dönemi dijital toplum. Şu an İtalya'da başladı. İngiltere'de başladı. Hong Kong'da başladı. Ve bizde de bir şekilde eğitim ara veriliyor. Evlere insanlar evde olunca ne yapacak? Mecburen artırılmış gerçeklik, genişletilmiş gerçeklikle dijital topluma katılacak. Mesela birçok çöp satan sitesi artık sizi dijital buluşturalım diyor. Dünya Sağlık Örgütü tavsiye etti dijital e, işte elektronik para kullanımını. Burada ne Amerika Çin'e saldırdı ne de Çin Amerika'ya. Burada bir toplum test ediliyor. Şimdi Çin'e saldırdı deniyor bu erken bir şey. Amerika'ya da aynı şekilde olacak. Beyaz Saray'da bu virüsü göreceğiz. Bakın virüsün gördüğü yerler Amazon, NASA, NATO'nun merkezi, Avrupa Birliği'nin merkezi, Facebook e, gibi önemli sembol dijital dünyanın adresleri bunlar. Bir dakika bir dakika onlar. bir dakika A A Abdullah Bey bir saniye. Siz diyorsunuz ki e Beyaz Saray'da koronavirüsü görülecek diyorsunuz. Önemli bir iddia evet. değil mi? Evet, Artı dijital, dünyanın dünyayı yöneten dünya yöneten global şirketlerde de görülecek diyorsunuz. Evet, onlarda da görülecek. Neden? Çünkü mesela Twitter'da 100 milyondan fazla takipçisi Keti Peri var. Ne diyor? Biz diyor, düğünümü erteledim diyor. Bundan sonra o bu isimler. Yani şimdi Amerika'da bir tane lokantada virüs görüldü hiçbir önemi yok ama Kongre'de görülürse var. Amerika'da bir şirkette görülürse önemi yok ama Amazon'da görülürse var. Facebook'ta görülürse var. Buradan nereye gidilecek? Bu 150 ülkede görülecek bu. 150 ülke minimum. Ee, bunun sonucunda Dünya Sağlık Örgütü ulus devletleri yetersiz konumuna düşürüp bir toplantı yapacak. Mesela sağlık probleminiz yoksa size Elektri biyometrik çip takalım desene takar mısınız? Hayır. Niye takmazsınız? Hacklenebilir insan olacaksınız takarsanız. Dünya Sağlık Örgütü biyometrik çip tavsiye edecek bu sürecin sonunda. Biyometrik çipi deri altına takın. Gelen mikroorganizma, virüs falan bir diye siz yukaracak diyecekler. Bir dakika peki ben böyle, böyle, bir hazırlık, böyle bir çalışma, böyle bir yayın var mı? Var tabii ben görüyorum. Öyle mi? Evet. Yani şimdi siz... Yani, özetle Abdullah Bey şunu söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki bu aslında bir prova. İnsanlık test evet. ediliyor. Bir, evet. evlere kapatılacak. İki, evet. para hayattan çıkartılıp dijital bir paraya dönüştürülecek. Üç, evet. bütün ihtiyaçlar evden, bilgisayar ve internet ortamında sağlanıyor olacak. Buna eğitim de dahil olmak üzere diyorsunuz. Böyle bir evet. deneyden geçiyoruz. Bir sosyal bir de deneyden de, geçiyoruz diyorsunuz. Evet, aynen böyle. Bir de şöyle Peki. söyleyeyim. Bu virüs %81 oranında 60 yaş üstünü öldürüyor. 60 yaş demek milliyet demek, kültür demek, tarih demek. Aşağıdan gelen dijital nesle yer açmayı provasını yapıyorlar şu an. Onun altında bir problem yok. Virüse bakarsanız zaten öldürdüğü 3-5 bin kişi tüm dünyada. Trafik kazalarında daha fazla çok. Onun için global medya bu işi bilerekten korku, panik, kaos yapıyor. Mesela bir ülke bu virüsün geldiğini bilmezse hiçbir şey olmaz gripten birçok insan ölüyor. Çünkü yani zatürreden vardı. ölüm sayıları gene Dünya Sağlık Örgütü'nün verdiğine göre yılda 50 bin kişiymiş. Yani Tabii ayda dün. 4 bin kişi hayatını kaybediyormuş zatürreden sadece dünyada. Tabi bakın dün Amerika Birleşik Devletleri Trump tweet attı. Bu olayı abartıyorlar, büyütüyorlar özellikle dedi. Bu olaya ekonomik olarak bakılmaz. Niye? Çin kaybetti. Petrol 30 dolara düştü. Şimdi Çin toparlayacak. Amerika kaybedecek. Dolayısıyla ekonomi olarak bakmıyor bunu düzenleyen akıl Ben öyle görüyorum. 21. Yüzyıl dijital toplum 1.0'ın testi olarak. Bakın tüm parametreler öyle. Dünya Sağlık Örgütü'nün tüm ülkeleri toplayıp alacağı kararlar tamamen dijital sağlık ve dijital toplum odaklı olacak. Anladım. Abdullah Bey inanılmaz ileri şeyler söylediniz ama Bugünün yani benim gözledim. aklıma yatanlar var, merak ettiklerim var ama gerçekten ileri şeyler söyledi Çünkü yani bunları e, dikkate almak durumundayız. Neden? Çünkü sizin bundan bir sene önce, altı ay önce, üç ay önce söyledikleriniz şu anda yaşanıyor. Onun için ben e, şey bence izleyicilerimizin dikkatine sunuyorum. E, son, son, şey son cümlenizi alayım, son cümlenizi alayım. Buyurun. Ekonomist dergisi kimin orada zaten bunu açıktan söylüyorlar. Okul tüzümde önümüzde iki yıl ne yaşayacağını oraya koyan bir akıl var. Evet. Ertan Hoca o akla okuyor, ben de o akla okuyorum. Evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok Rica sağ olun. Abi, iyi, akşamlar i̇yi akşamlar diliyoruz. Hoşçakalın.